Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aranızda görmekten çok mutluyum. Bugün sizlerle Minecraft 1.7'deki bütün her şeyi burada olanlardan kurulum göstereceğim. Alt atma linkini atarım. Siz kendiniz atarsınız zaten. Next diyelim. Şöyle buradan başlıyoruz. Next diyelim. Burayı yüklemiyoruz zaten. Hiç elletmiyor gördüğünüz gibi. Burayı da next. Evet, masa üstüne gelsin diyelim. Burayı istemiyorsanız, masa üstüne gelmemesi istemiyorsanız buraya böyle yapın. Ben geldireceğim. Gelmesi değerler böyle buraya tıklaması. Ben geliyor gelsin dedim. Zaten ilk başta şöyle kapatsanız sonra geri gelsiniz değişmiyormuş. Next diyelim. Bunlar buralara yüklenecek. Ayarladığın kadar ayarlı insanlar. Şimdi yüklediğimizde yükleniyor. Yüklendi mi ki bilmiyorum. Ben pek bakmıyorum ki hiç. Bu site. Bu site. Şuradan indirirsiniz. Buradan istediğiniz şu. Şu. Sonra filmi bakalım ekranımıza geldi. Gördüğünüz gibi. Java lazım bunun için tabii ki de. Java'nın linkini de atayım ben. Atarım. Şöyle. Arkadaşım ben oturum açtım ki. Bir buket çiçek. YouTube'a atalım. YouTube tamam şöyle açabiliyormuş. Öyle açılıyor. Açılsın o bence. Açıldı. Bakın büyük link gelmem. Videoyu durduracağım çünkü zamanımız yetmeyebilir. Şimdiden 2 dakika olmuş gördüğünüz gibi. 10 dakika süremiz var. Çünkü bakın arkadaşlar şu sınır çıkmıyor. Belki şununla böyle şöyle bir benim videomu sevenler şöyle bir şey göndersin arkadaşlar. Bilgi. Şimdi şöyle e-mailiniz ve çevre e-mail sistem numaranızı bir tane gönderiyor. Ne yapacağım ya? Şöyle. Play diyelim. Bir tane seçkin yani ben şimdi bir yerden private seçeceğim. Ana. Bir private.
Arkadaş Call of Duty yazıyor şurada. Şöyle sarı Call of Duty oldu. 5 1 7 kolay diyorum. Böyle yükleniyor arkadaşlar bakın. Şöyle şuradan mavi olacak. Bir 5-10 dakika şurada yüklenir diye biliyorum ben. Bu yüklendikten sonra ben videoyu durduracağım şimdi yani. Sonra videoyu devam ettireceğim. Olduysa videoyu durdururum. Aha böyle bir bakın. Böyle ilerleyecek sonuna kadar. Ben videoyu durdururum arkadaşlar. Bu bölümün sonuna gelmedik. Ben az sonra yine geleceğim, döneceğim bu yüklenince. Lafım bitene kadar zaten video bitecek arkadaşlar. Ben hemen durdururum. 4 dakika olsun da. Ha, 4 dakika oldu. Durduruyorum hemen. Ben devam edeceğim. Ve arkadaşlar yüklendi. Bunu modlar sıfır zaten arkadaş. Bunu Türkçe yapmak istiyorsanız benim tıkladığım yerleri yapın. Basıyorum. Ha, tamam. Ya Türkçe olur. Çok önce falan var. TMX. TMX'e giriyor mu ki? TMX'e girse çok iyi olur mu? Server full. Onu da söyleyeyim. Server full. Dolu. Bakın. Bana giriyor mu? Evet. Bir tek oyuncuyla oynayalım. Şöyle çık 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 çık. Bak baba bu dünyada şey video çekeceğim. Ana. Oluyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik diyelim ben. Lan fare gitti. Ha, geldi. Bu böyle bizde olmaz. Ha, geldi. Giriş yapalım. Böyle bu ne? Oyun değil budur. Benim oyun orada kaldı. Şimdi benim oyun orada kaldı. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bence abone olun bana. Abone olmayı